Agalar, benim yayın açmam zor. 2 haftam daha var. Space açabilirim ama söz vermiyorum. Space olabilir, teknik olarak mümkün. Yayın biraz zor. Ya da birisine katılacağım. Bizimkilerden biri açacak, ona katılacağım. Aksi takdirde zor. Bugün menüde becerebilirsem gördüğüm bir tarif var. Fettuccine Alfredo yapacağım. <laughs> Ama İtalyan usulü. Çünkü başka türlü yemiyorum ben. Öyle alıştım. Tamamıyla bir uydurma. Ben çocukluğumdan beri en çok vanilyalı dondurma, bir de hard çikolata karışımı severim böyle. Hem çikolata hem vanilya. Birbirini birbirini. <laughs> Yat esmer kalk sarışınlar. Bir gün siker ocağısı. Ya şıpşik. Ben de seni özledim yavrum. Ben de seni özledim. Sos yapıyorum. Bak, bunun alameti farikasını biliyor musunuz? Buna Irish butter kullanacaksınız. Irish. Irish olacak. İrlanda yağı. Anca bununla oluyor. Ben de bunu seviyorum. Hocam bunun için kokar derler ama en iyisi de bundan yapılır. Oğlum merak değil, ihtiyaç ihtiyaç. Özel değil, genel.
Ben senden bir şey ister nasıl desem ya.
Şimdi soğanları gözler akacak. Ekin ektim. Aa, girmiş. Cavsara'da bir posta çaktım Efe'ye. Yavru ceylan gibi kaşım. Seke seke. Oğlum Kick'te yayın yok yayın. Herkes şey yazmış, niye yüklemiyorsunuz diye. Yayın yok ki yüklerim amına koyayım. Yayının kendisi yok oğlum bak. Çık kuyruğuna basacağım. Çık bak. Kaç kere daha kuyruğuna basma. Geçen sefer bundan çektiğinden oradan hatırlıyorsun değil mi kadın? Halime.
Ay bıktım senden ay.
Yürü ikile. Bak vallahi samimi söylüyorum, Ahmet Çakar RP'si yapmadan hakikaten Çin mutfağını, Hint mutfağını seven, yiyen, bu can kurban Jobs'ın göte seven yiyenin kendisine saygısı yoktur abi. Yenecek gibi değil amına koyayım. Ve iğrenç bir de mutfak diye bir şey yok ki, full baharat var. Her boka baharat katıyorlar. Başka hiçbir şey yok. Her vakti. Bu da başlangıç, yayının dozajları artınca bizzat da görmeye başlayacaksın o seviye. Domates, biber, patlıcan. Bir anda bitcoinler yere çakıldı. Edi bizim KCIP'leri kıstı. Yetiş ya Bixi, Bixi can. Asla, asla ikna olmam. Asla, asla şeydeki gibi. The Office'teki Michael Scott gibi. No! Mümkün değil. Öyle bir şey mümkün değil. Birisi beni manipüle ettiğini sanıyorsa emin ol ben ona başka bir oyun oynuyorumdur. O sadece oyunun bir parçasıdır. Anlamamıştır.